Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Doğal Yaşam Parkı'na geldik. Burada bir sürü hayvanları göreceğiz ve hayvanların isimlerini söyleyeceğiz. Hadi bakalım ilk başta hangi hayvanı göreceğimizi yorumlara yazın bakalım hangi hayvanı göreceğiz. Burayı gezeceğiz. Hadi gelin bakalım.
Hangi hayvan varmış burada peki bakalım. Aa, kanguru varmış burada. Evet, orada tavus kuşu var. Eylül, nasılmış tavus kuşu görüyor musun? Eylül biraz korkuyor tavus kuşundan. <laughs> Daha doğrusu hayvanlardan korktu. Hadi bakalım.
Arkadaşlar şimdi yukarı çıkacağız. Bakalım zebrayı buradan görebilecek miyiz?
Şimdi burada lemurlar var. Oyun oynuyorlar. Şimdi burada filleri göreceğiz ama çok tatlılar. Bakın, bak şu yavru. Arkadaşlar burada yaban kuşları var. Seslerini dinleyelim. Çok tatlı.
Değil mi Nisa? Eylül. Nisa ellerini koyma anneciğim oralara, çok tehlikeli. Bu tarafa gel. Eylül. Bak. Evet.
Kartallar
Evet, çok yırtıcı, insanlara da zarar verebilirler. O yüzden yaklaşmıyoruz.
Şimdi tropikal merkezine geldik. Bakalım içinde neler göreceğiz. Çok merak Tropikal yılanlarını gördünüz mü arkadaşlar? Bir tanesi çok hareket ediyordu ve onu...
Burada da kaplumbağa var.
Eylül ne yapıyorsun? Hayır. Ellemek hayır. Hayır değil mi anneciğim? Koparmıyoruz. Onlar cici. Cici yapıyoruz değil mi onlara? Cici. Aferin benim kızıma. Evet bak bir sürü ağaçlar var. Hadi gidelim. Hadi gidelim.
Timsah. Çok tatlı. Arkadaşlar şimdi orman gezimiz bitti. Bir sonraki kanalımızı bizi takip etmeyi unutmayınız. Bizi takip etmeyi unutmayınız. Bye bye.
Bye bye.